Alo. Efendim? Yok, çıkmadı. Sonra konuşuruz, şimdi müsait değilim. Evet, gerçek Kars, Kars kaşarını nasıl anlayacağız? Şimdi Kars kaşarı son beş yılda coğrafi işaret aldıktan sonra çok ciddi talep görmektedir. Kars kaşarı talep görünce ülkenin çeşitli bölgelerinde Kars kaşarı formunda peynir üretip metropollerde pazara sunmaktadırlar. Ben size şunu net bir şekilde söyleyeyim. Kars kaşarının doğadan gelen, meradan gelen özelliklerini, tadını ne olur hafızalarınıza kaydedin. Ama diyeceksiniz ki nereden bileceğiz? O zaman coğrafi işaret e, amblemini aldığınız ürünün üzerinde ayırın, arayın. İkincisi e, yine Kars coğrafi işaretli Kars kaşarının e, üzerinde Kars'ın özel amblemi var. O amblemi isteyin. O amblemleri her üretici kullanamamaktadır. Şundan dolayı e, izine bağlı kullanılmaktadır.
İzine bağlı kullanımlar olduğu için siz ürünlerin üzerinde onları isteyin. Yine Kars gravyerinde de o logoyu, Presidium logosunu isteyin. Ama isterseniz ben şöyle tarif edeyim. Kars kaşarı e, saman sarısından yumurta sarısına doğru, koyu sarıya doğru e, bir renk arz eder coğrafi işaretli Kars kaşarı. E, kış Kars kaşarlarında da yine bir tatlı sarılık vardır ama bu yaz çiçeği döneminin sarılığını tutmaz onlar. Isırdığımızda dişe direnir, kırt kırılır ama dört ya da beşinci çiğnemede ağzımızın içerisinde tuz buz olur. Hemen kurabiye gibi dağılır. Dilin arka kısımlarında yaşlanmış Kars kaşarı tereyağı ve süt aroması hissi verir. Ve dilin üzerinde bir tabaka, tereyağı tabakası gibi bir his verir. Bu Kars kaşarının, olgunlaşmış Kars kaşarının temel özelliği. Olgunlaşmamasında, olgunlaşmamış olanlarında da süt kreması ve e, süt tadı, belirgin süt tadı. İkincide süt aroması ve tereyağıydı olgunluğunda, gencinde de bu özellikler oluşur. E, Kars kaşarı yüzde elli beşin üzerinde kuru madde içerir. yüzde elli beşin içerisinde tuz tadı çok fazla hissettirmez kendini. Olgunlaştıkça, olgunlaştıkça laktozların asite dönüşmesinden dolayı hafif bir asitiklik oluşur. Tuzla onu ayıralım ama. Kars gravyerinde de şimdi şöyle bir yanlış algı var. Gravyer kokar. Hayır arkadaşlar, gravyer kokmaz. Kokan gravyer, öyle ayak gibi kokan gravyer, aşırı kokan gravyer, o e, üretim süreçlerinde eksikleri olan gravyerdir. Gravyerin içerisindeki delikler yuvarlak, içi pırıl pırıl olmalıdır. Büyüklükleri leblebiden fındık büyüklüğüne kadar, iri fındık büyüklüğüne kadar olmalıdır. Bazen küçük ceviz kadar da olabiliyor. Ama şu şekilde ya da uzun solucan şeklindeki gözler tercih etmediğimiz gözlerdir. Gravyerin rengi de Kars kaşarında olduğu gibi açık saman sarısından koyu yumurta sarısına doğru e, olabiliyor. Çünkü ma- Mayıs ayında çiçek sayısı çok yüksek. Sarı çiçekler, Haziran'da muhtelif çiçekler yine sarı, Temmuz ve Ağustos'ta çiçek sayısı azaldığı, çiçek azaldığı için peynirin renginde bir durulma, bir açılma oluyor. Yine gravyer peynirinin en temel özelliği e, Yumuşak elastikiyetini korumalı. Kaşardan biraz sert e, fakat kendine özgün aroması ve özgün aroması olmalı. Ağza aldığında o aroma ağzın içini sarmalı. Gravyerin her deliğinde arkadaşlar uyumakta olan yüz binlerce dost bakteri var. Bu dost bakteriler e, çiğneme, yani parçalama, midede erimeden sonra kolona geçtikten sonra kolon ısısında canlanmakta ve bizim e, temel beslenmemize destek veren e, florayı da e, zenginleştirmektedir. Onun için Kars gravyerini ben ilaç gibi hazım kolaylaştırıcı bir e, ürün olarak tanımlamaktayım.